Nice man. Bir daha ya. Aa, şuradan canım gitmedi inerken. O nasıl oldu? Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Bu bölümümüzde bildiğiniz üzere bazen böyle çift slot zaitsevle S2 moduna, yıkım moduna kurtlara karşı oynuyorduk ve şu anda o bölümlerden bir tanesiyle karşınızdayım. Ama beni burada bloklarsanız öleceğim. Şu sesi azıcık kısalım. Heh. Okey, yukarı çıktık. Arkadaşlar klavyem takıldığı için bir saniye. Heh. Evet, şu an daha iyi olacak. Güzel. Gençler, hazırsanız çift slot Zait'le bugün oynayacağız. Şuradan bir yerden ben ses duyuyorum bu arada. Abi atma işte, atma işte. Bak. Ha bunu niye bilerek yapıyorsun sen şimdi bunu? He? Adam geldi. Ha, bu bir. Güzel. Evet abi. Vallahi yandık arkadaşlar. Bu bir oldu. Bir olduğu gibi bitti. Neyse, ısınma turları bekleyin. Biri bize red atıyor galiba da herhalde bir daha atmaz diye tahmin ediyorum. Videomu. Söylemiyorum oğlum videom olduğunu. Söylemiyorum. Söylemiyorum. Arkadaşlar şimdi video yazacağım da bak. Nerede o? Vallahi bilerek, gayet de bilerek attığını gördüm abi. Ha! Of! Hayır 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 hayır. Ya. Hayır ya. Arkadaşlar şu an 3. rounda geçtik. Ben böyle bazı roundları kesiyorum öldükten sonra uzun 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 izlemeyin diye. Oğlum o ikisini vurduk da devamı gelmedi ya. Ne yapsak? Yine gelecek bir yılan arkadan gibi hissediyorum. Dur bakalım şöyle bir kontrol edelim. Of. Lan dur dur dur. Heh, güzel. Aa, atlayamadı. Ay, o nasıl kaçtı? Abi arkadaşlar onun nasıl kaçtığını gördünüz mü? Biri bizim çatıda, biri altta, duyuyorum sesini. Abi aşağı düşme, ölürsün ölürsün. Dönmüyor. Oh yeah, nice. O da onu indirdi. İçeride mevzu var arkadaşlar. Black 0. Black diyecektik. Adam arkamızdan gelmiş. Tamam, beat yedi. Onun canı az. De doldurur muhtemelen. Hop, o bombaya öldü lan adam. Oğlum o kadar mı azdı canın? Gülüyor. Güzel. 5'e 0 arkadaşlar.
Bak kazanırız herhalde ya. Bunu var ya, kum fırtınasında oynadığım zamanlarda bir tane video vardı. Belki hatırlıyorsunuzdur. İlk çift slot Zahit videom olabilir harbi. Ya da arkadaşlar bildiğiniz üzere bir çekilişimiz vardı. Onun şimdi bir kısmını bu videoda, diğer kısmını da bir farklı videoda yapacağım. Hadi bakalım, 5 kişiyi şu anda çekiyorum. Hazırsanız gönderiyorum. Siz de Perdişler üzerinden şu anda benim yaptığım gibi nakit almak isterseniz açıklama kısmından kayıt olabilirsiniz. Kullanmaya başlayabilirsiniz. Farklı yine oyunlardan da farklı böyle seçenekler, eğlence, spor, eğitim, yazılım seçenekleri, birçok şeyden de site üzerinden yararlanabiliyorsunuz. Tabii ki de güvenilir bir site arkadaşlar. Ve bonus kazanıyorsunuz alışverişlerinizde. Bonusa da bedavaya alışveriş yapıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Üçüncü arkadaşa gönderdim. Dördü çekiyorum abi. Hop, dörde de gönderiyorum. Evet, dörde de gönderdim. Beşi çekelim. Hadi bakalım, 5'i de çektim. Hatta bugün bir onlayalım ya. 10 kişiye göndereyim. Sonra da devamını göndereyim. 6'yı şu anda gönderiyorum. 6'yı gönderdim. Hızlı hızlı çekiyorum bu arada arkadaşlar. Hop. 7'yi gönderiyorum. Gönderdim. 8'i gönderiyorum. Joy Game hesaplarınıza geliyor JP olarak. Çevirmeyi unutmayınız kazanan arkadaşlar. 9'u gönderiyorum. Ve 10'u gönderiyorum şimdi çıkarsa. Hop hadi. Heh. Evet, 10. arkadaş da çıktı. Ona da gönderdik. Dediğim gibi arkadaşlar açıklama kısmından kayıt olabilirsiniz. Çekilişin devamında yine çekmeye devam edeceğim. Burada birçok seçenek bulunuyor. Haydi yine oyundan devam edelim. Tek slot Zahit videosu da olabilir, emin değilim. Şimdi bir tek slot challenge'ımız vardı biliyorsunuz. Bir de çift slot challenge'ımız vardı. Onu da var ya ne vurmuştum adamlara öyle no scope no scope çat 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 çat. Geliyor bu arada biri, duydum sesini. Ben buradan bir uzayayım. Uzarken de sizlere göstereyim. Vurdum. Vallahi vurdum. Aa, nasıl arkadan saydı adamı. Oğlum ben onun kafasına vurdum. Demek ki kafasına gelmemiş. Bana atma oraya. Aman diyeyim bak sakın. Öldüm galiba arkadaşlar. En azından birini indirip öldüm. O yanındaki adam herhalde altta pusuyordu. Sağ tarafta falan ya. Arda C. Voke'ye de selamlar. Bu arada odadaki herkes hatta selamlar. Bizimkiler alacak mı bakalım. Kesmedim burayı arkadaşlar şu anda. Video mu diyor. Yes. Söyleyelim hadi video olduğunu. Aa, helal lan. Buradan itibaren kesebiliriz mesela arkadaşlar. Hemen geçelim Zahit kısmına. Ya da bu roundu kesmesem mi ya? Hadi bu roundu kesmeyelim. Madem konuştuk. Aa, arkanda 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 kovboy. Şşş.
Oraya girdi bak, cross o inecek oradan o. Ya da pusacak. Evet pusuyor şu an. İnmedi borudan. Abi diğer tarafındaydı borunun, adam bakmadı.
Son bir dakika.
Bence B1'e kursalar. Eyvah. Ah vurdu. Aa, tek adam kalmış.
Kazandı.
Nice. Harbiden nice. 8 kill 7'si Zahit'te bir lav bombasıyla yanlışlıkla oldu arkadaşlar lav bombası. Şimdi hani yani olur öyle arada sırada. Peki şöyle şuradan gelişine birinin kafasına vurmam yok mu?
Bütün hedef bölgeleri
Yok abi, riske atmak istemiyorum. Zaten biri de gelmedi. Belki buradan gelmiştir ama.
kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bak biri bana bomba atıyor. Onu bulursam atarım ha. Oğlum biz burada yakalarım. Harbi yakalarım ona göre. Ölüyor. Ölmüş hatta. Ben de ölüyorum. Vuramadım. Bu round gider abi. Arkadaşlar çatıya gelirlerse kazanacağız bu arada. Çünkü rakip takım üstümüze basıyor. Tek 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 ölürlerse, eksiltirsek onları oyun biter. Ben ona şey yapamadım değil mi ya? Ah be.
İlk kaybını verdi.
Oh nice. İyi yakaladık onu bak. Bak çatı abi. Adamlar zaten teker teker basıyor. Bak. Altımızda bir yerde o. Çıkacak. Hissediyorum. Orayı tutun. Tutun orayı. Burada yok şu an. Hatta gidebiliriz. Gelin abi. Gel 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 gidelim, gelin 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 gelin. En fazla bu giriştedir. Zaitsev'le de ben böyle kafa atıyorum buraya ama. Güzel. Birini daha yolladık arkadaşlar. Şuraya bir lavımızı patlatalım. Ona takla atarken vururuz onu. Aha öldü bile. Tertemiz.
Bomba yer.
Pis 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 pis. Çok pis. Çok pis çok pis. 4-4. Nice. İyi yakaladık. Hadi bakalım. 4-4 oldu. Abi çatı. Bizim takımı çatıya çıkartırsan bu oyunu aldık. Gençler çatı. Çatı. Çatı gelin yine. Gelin abi. Gel abi çatıya. Gel gel gel. Ha, güzel. Adamlar basıyor zaten üzerimize. Şu basanları eksiltelim, tamam mı? Bak geldi altınızda lan, öldürecek o adam birini. Ha, iyi bari kimse kalmamış aşağıda. Öldü ki o. Oh nice. Nice. Nice man. Bir daha ya. Aa, şuradan canım gitmedi inerken.
O nasıl oldu? O değil de çok güzel vurmadım adamı. Oğlum benim oradan niye canım gitmedi lan inerken? Ben neye takıldım orada? Ha şunun üstüne takıldım. Ay düşüyordum.
Go. Move it.
<gasps> Arkadaşlar gidiyorduk ha. Vallahi gidiyorduk. Resmen birini izleyecektiniz az önce. İyi güzel güzel güzel. Boşa atladı o da. Ama bizim takımdakiler ölmeye başladı ya. Yapmayın gençler. Bak böyle olmuyor.
Çabuk bombayı yerleştir.
Bombayı kurarsan korumayı denerim ama korumaya söz vermiyorum şu anda. Çünkü her yerden atlayabilirler.
Bomba yerleştirildi.
Ben bir arkaya geçeyim abi. Burası daha güvenli arkadaşlar. Çünkü şurada biri var. Nice lan. Helal lan.
Son 20.
Beni öldürmeyi deneyecek bence biri. Yoksa çünkü burada bunlara hayatta rahat vermem. Evet. Şurada birini mi gördüm? Aynen öyle. Doğru görmüşüm. Ya.
Görev tamam.
Ya.
Nice.
Hadi bakalım. Arkadaşlar çatıya çıktığımız sürece bu oyun bizde bak. Net söylüyorum. Çatı abi. Çatı. Bak tüm takım çatıya çıktığından beri kazanıyoruz.
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
Basan yok bu sefer. Biri aşağıda. Onu yakalar mıyız? Yakaladık vallahi güzel. Biri içeride olabilir arkadaşlar. Oraya hemen kafa atmayacağım. Güzel. Kesti onu. Oo nice la. Helal takım.
Negative.
Bak şurada biri pusmuş olabilir. Fisher dikkat et. Okey çatıya çıkıyor. İyi iyi iyi. İçeriye alalım biz şöyle bir. Hop. Tertemiz. Ölüyor adam.
I will plant the bomb. Plant the bomb, quick!
Girmedi arkadaşlar. Vallahi girmedi o. Ben dedim belki girer ama. Hala orada. Geldi. Okey sal onu. Playtime dude. Playtime. Orada bir gölge gör.
Ah be, onu da ben vuruyordum be. Nice, 6-4 arkadaşlar. Çatı oyunu kazandırır. Ama şimdi çatıya çıkmayıp başka bir şey mi yapsak takımla? Yok, gerek yok abi. Hiç gerek yok. Bozmayalım aldığımız taktiği. Vallahi öyle fanteziye gerek yok. Yürü abi çatıya. Yürü. Video olduğunu söylemiştim ama tekrardan söyleyebilirim. Video şöyle yazalım.
Negative. Negative.
Bilgehan'a da selamlar. Arkadaşlar çatıda yine parti var galiba. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Bu var ya leş gibi bir şey oldu ya. Bu yaptığım hareket leş gibi oldu ya. Aşağı düşmem be. Neyse belki bizim takım alır. Helal lan size. Gençler durum 6-6. Şu adama şunu atayım derken adam almadı gitti. Peki sen bilirsin. Hadi bakalım. Daha basacaklarını zannetmiyorum. 6-6 olduğu için böyle birazcık safe oynayacaklar gibi düşünüyorum ama. Dur bakalım. Biz birini eksiltirsek aha. Vallahi geliyor biri. Onu yakaladım abi. Gelmiş de orada beklememiş. Tamam. Birini eksiltirsek dedim. Biri eksildi. Güzel. Karşı taraf kaldı 4 kişi. Birini daha avlarsak abi bak. O zıplıyor hopluyor. O birazcık da zıplasın hoplasın. Ben onun kafasını bir yakalarsam var ya. Arkamı döneyim. Belki zıplar ben arkamı döndüğümde. Abi sen zıpla zıpla. Zıpla zıpla sen. Lan oğlum niye ölüyorsun? Alo. Lan bizim adam öldü. Arkadaşlar süremiz var. Acele etmeye gerek yok. Vallahi kafasına gelmedi mermi. O çatıdakini öldüreceğiz öldüreceğiz merak etmeyin. O kaşınıyor zaten. De adama denk gelemiyorum. Biri solda bu arada. Peki onu şöyle de çekmem yok mu benim? Oturdu da çekilmedi.
No way.
Tamam göstermeyecekler arkadaşlar.
Okay. Okay.
Aşağıdan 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 benim gittiğim yerden. Herkes buradan abi. Herkes buradan. Herkes buradan. Takım. Oğlum herkes buradan lan. Peki hayalet almış. Bu bizim için iyi. Ama bizimkiler ölürse çok kötü bu bizim için. Helal lan sana. Aga. Bombaya bak.
Son 25.
Beni takip edin. Takip edin.
Bomba yerleşti nerede ya?
Takip edin. Çabuk bombayı yerleştir.
Koruyacağım. Tepeye çık bence. Bence tepeye çık ama sen bilirsin. Burada. Duydum. Ya çatıda ya burada. Çatıda galiba. Tamam. Tamam öldü o, öldü. Öldü o, öldü. Nice. Nice. 21 kere güzel bir lav bombasıyla arkadaşlar bu arada. Bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Video hoşunuza gittiyse ama bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.